Dayın neler çekti be. Bebek ya desen işte. Alan da alan evlendikten sonra semerde kolan. Öyle oldu geçti. Çok çileler çektim be. İşlerimiz iyiydi. Çok çileler çektik. Oldu Allah. Allah'a sığınıyoruz ya işte Cenab-ı Mevlam. Emekli olduk. Ondan sonra herkes dağıttık başımızdan. Başına alan gitti. Biri gitti Düzce'ye, Nasrettin Hoca'ya sormuşlar nerelisin? Karı nereliyse ben de oralıyım demiş. Onun hesap o da gitti Düzcelere. Ya işte böyle böyle günüm geçti. İşte kaldık bir kere de neneyle. Yok işte bu kolu olmasa çok şeyde çok çalışkandı çok. Yani bu düzene gelesi kadar çok çalıştı kadıncağız. Şimdi Allah var yukarıda. Çok çalıştım. Ben de çok çalıştım. Çok. Bir gittim mi yola çıktım mı o kadar yani bir gün nereye varacağım? Bir gün İzmit'te duracağım. Buradan çıktım mı ta hiç durmazdım. Buraya kadar giderdim. Öyle yolculuk yaptık. Velhasıl işte. Günüm işte böyle geçer. Yani böyle burada böyle oturun. Televizyon açarım, dinlerim. Ondan sonra kendim kapıyı bulurum buradan. Hani gayrı buraya çok alışkınım ya duvardan. Giderim onu bulurum. Dışarıya o betonun tepesine çıkarım. Orada biraz otururum. Yani bu sıra çıkmıyorum da. Hep burada biraz da dışarıda şurada. Öte dışarıda çekyatta oturun. Günüm böyle geçiririm işte. Başka yapacak bir şey yok. Zor. Allah düşmanımsa yani kanlı düşmanımsa vermesin. Böyle göz bozgunluğunu. Ha bak ben çok gittim Ankara'lara. Hacettepe'ye gittim. Hacettepe'de bir profesöre muayene oldum. Adam hiç soyulma kapılma kimseye dedi. Buna çare yok dedi. Ama bir gelecek, bir çare gelecek dedi. Ömrün ya yeter ya yetmez. Ondan sonra bu televizyona bir üçkağıtçılığa çıktı. Hacettepe'de işte gözler açılıyormuş diye bir program çıktı. Biz buradan gittik, bir randevu aldık. Aldırttık. Ondan sonra biz buradan vardık. Gece sabaha yakın oraya indik Ankara'ya. Adam beni o 9 tane unutmuyorum. 9 tane makineye koydu. Daya bakan bakıyor bakıyor.
Ya bir iyi olacak mı der, ne der bir şeyler diyor. İyi olur mu diyor falan. Neyse. Yani hiçbir şey öğrenmedim. Ondan sonra onların profesörünün yanına girdik. Amca dedi, o da muayene etti. Bu dedi, <clears throat> seni dedi 500 milyar para istedi benden. La ben köyün arazisini satsam 500 milyar etmez dedim ya. Ben 500 milyar bulamam aga dedim. Ne olacak, tamam 500 milyar verem. Ben şimdi gayrı soru alıyorum ondan. 20 metre görürsün dedi. Ameliyat ederiz dedi. 20 lan dayı siz bunun hiç aslı yok dedim ya. Yani Selim oradan da eli yüzü yuduk. Evvela bir de Ankara Hastanesi'nde bir bayan doktora gittim. O kadıncağız bana çok dedi. Kimseye soyulma dedi. Kimseye inanma dedi. Bu gözlere çare yok dedi. Bu hastalığa çare yok. Bu tavuk karasına çare yok dedi. Ha burada zaten Bolu'da hiç doktor koymadık. Ondan sonra bunlar da dediler. Velhasılı aile öyle dedikleri gibi kaldı işte. 500 milyar verseydim mesela misal olsaydı Allah sana 500 milyar. Ne yapacaktı bana? Hiçbir şey yapmayacaktı. Aynı böyle temelli gözleri de kaybedecekti. Yani benim kafa şimdi öyle alıyor yani. <sighs> İşte böyle böyle günlerimiz geçti de.